Tarihteki ilk video oyununun nasıl olduğunu biliyor muydunuz? bin dokuz yüz elli sekiz yılında Amerikalı nükleer fizikçi William Higinbotham, Brookhaven Ulusal Laboratuvarı'nda düzenlenen yıllık bilim fuarı için alışılmışın dışında bir şey yapmak istedi. Ziyaretçiler her yıl aynı şekilde atom reaktörlerini, elektrik panellerini görüp geçiyordu. Bu kez onların dikkatini çekecek, eğlenceli ama yine de bilimsel bir şey olmalıydı. Elindeki teknoloji bir osiloskoptu. Genellikle voltajları ölçmek için kullanılan, ekranda yeşil çizgiler gösteren sade bir cihaz. Higinbotham, bu cihazı kullanarak iki kişinin karşılıklı oynayabileceği basit bir tenis oyunu geliştirdi. Tennis for Two. Oyunda top ekranın bir tarafından diğerine zıplıyor, oyuncular sırayla topu geri yollamak için butonlara basıyordu. Görsel olarak son derece basitti ama verdiği his bambaşkaydı. İnsanlar bir makineyle yalnızca veri almak için değil, keyif almak için de etkileşime geçebiliyordu. Bu oyun birkaç gün boyunca laboratuvarda sergilendi, yüzlerce insan sıraya gelip oynadı, sonra teknoloji rafa kaldırıldı, unutuldu. Ancak o kısa süreli deneyim, insanların ekrana sadece bakmakla kalmayıp onunla oynamaya başladığı ilk andı. Ve bu, bugünün milyarlarca dolarlık video oyunu endüstrisinin tohumuydu.